Anlamayan değil mi hala? Diyorsun ki yine ulan ne yapıyor bu yine kodumun? Ne yapıyor yine? Allah Allah diyor. Neyse. Ne anlatıyordum demin? He oğlum. Adamlar bugün biliyorsunuz mu hala? Hani bu teleskoplar falan var ya oğlum. Hani alıyorsunuz ya böyle 200-300 liraya skip trak boktan boktan şeyler. Oğlum o 200-300 milyonluk 200-300 milyonluk şeylerde adını söyleyin. Neydi la? Teleskoplarda Ay'a baktığınız zaman kraterlerin içinde böyle sarı sarı ışıklar yanıyormuş. Aha onlar da bak o resimdekilermiş ha. Oğlum resimdekilermiş onlar. Resimdekilermiş diyorum. Resim nerede? Resim yok. Nerede resim? Dur gideyim açayım bari resmi. Oğlum nereden açacağım? Heh, şuradan mı açacaktım? Heh, neyse devam edeyim. Vallahi öyle işte arkadaşlar.